Üçlü oyunculardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Team Fortress iki oynuyoruz. Evet, ikinci bölüm oluyor bu. Hmm, Hugo'nun yarışı Hightower'dan çıktı. Hmm. Alalım. Dur eşitleyelim. İstesem de istemesem de benim mavi alacak zaten. Daha hiçbir şey olun, daha bir şey olum, olmamla ilgili hiçbir şey yazmamışsınız. Bundan dolayı ben ee, klasiğim olacağım. Oo. Şey, biraz kötü durumdayız. Oo. Çabuk öldürdü. Düşündüğümden daha çabuk. En son geçen rastgele seçimde abuk subuk şeyler çıktı. Hiç hoşuma gitmedi. Ben de bu sefer kendim seçeceğim. Hmm. Ben savunayım mı saldırayım mı ne yapayım onu bilemedim. Atalım şuraya bir tane. Burası da gayet iyi. Şuradan bir yerden falan. Heh. Dur. Çok iyi. Süper yer burası. Şu adamla birlikte. O da ne? Oha. Tss. Bir dakika. Burada bir yerde can doldurma olacaktı ya. Gidelim şurada canımızı dolduralım. Nerede ya? Ha, burada da. Hı, tamam. Çok iyi. Yani arada bir buraya gidiyorum da canım doluyor. Yoksa direkt ölüyorsun ya. Ben hemen ölmek istemiyorum. Hani bu tarz yerlerde bir tane bomba atar oldu mu gerçekten çok sorun çıkarıyor. Oo, şurada. Tam şurası. Oo. Ya ne kadar çabuk ölüyor ya bu. İki dakikada ölüyor. Herhalde sadece ezikler roket atar oluyor. <laughs> Ana! Ana yere düştüm be. Oo, çok kötü az canım kaldı. Hii, yukarı çıkıyor. Ana. Ha, mental öldürmüş. Ben ne yere düştüm? Nasıl düştüm? Hiçbir fikrim yok. Aa, bir tane oyuncumuz gitti. Eşitlemek için. İnşallah mavi takım kazanıyordur. Da. Hmm, biraz pek öyle görünmüyor. Mesela morda anne. Kurnaz ya, adamlar çok kurnaz. Oo. Çok az canı kalmış ya. İki kuş. Yukarı çıkmalarına izin veremeyiz. Çıkarlarsa bizim işimiz biter. Herkes de burada savunma yapıyor yalnız ya. Saldırı mı yapsam ne bilemedim. Harbi bilemedim. Yani çünkü burada hiç ilerlenmiyor resmen bizim vagon. Ben bizim vagonun ilerlemesini istiyorum ya. O da neydi? Git buradan. Şurada. Hadi bir saldırıya geçelim ya. Bir takım geride kaldı ya. O ne lan? Hadi. İlerle. Lanet olsun dostum, ilerle. Tek ben mi varım burada? Ya saldırı yapan hiç kimse yok ya. Herkes savunuyor. Şurada birinin yani son saldırı yapması lazım. E beni kim koruyacak? O ne güzel değil mi? Ben ilerleteyim, siz beni savunmayın. Allah Allah. Bu ne ya? Bu ne ya? Yani. Biraz saldırı geçmeleri lazım. Üf, eşit sayılır. Aha, biri gelmiş herhalde. Biz ne taraftan ilerliyoruz? Buradan gidiyoruz herhalde. Evet, hadi şurada adama destek olalım. Aha, ölmüş olmalı. Herhalde. Aa, ama beni bunların arasında yalnız bırakamazsınız. Ya beni o ajanın öldürdüğünü tahmin ediyorum. Aa, ajan öldürmedi mi? Ben ajan bizden değildir sanmıştım. Ya şu ajan da gerçekten sinir bozucu ya. Çok sinir bozucu. Kim olduğunu anlayamıyorsun.
Hı, tamam. Hadi. Ne, ne geriye? Neden geriye gidiyor? İleri gitmesi lazım onun. İleri gitsin. Bir zahmet. Ya neden geri? Nasıl geriye gidiyor ya? Nasıl geriye gidiyor? Hii, eşitler. Hadi. Lütfen ya. Yani cidden neden ilerlemiyor ya? Ya öf. Kötü bir durum. Nasıl yapacağım ben ona? Öf, eşit durumda. Nasıl yapacağız şimdi ya? Yalnız benim beni koruması lazım benim. Oraya gideceksem. Of. Medik de olması lazım orada ya bir tane. Yanından gelecek. Tabii bizim var mı acaba? Bir tane medik. Ne bakalım. Ya bu arada arkadaşlar e, uzun bir süredir video yüklemedim. Video aslında e, çekmek gerçekten çok kolay. Kolay. Ama e, bunun derdini hep çoğunuz bilir. Yüklemek. Yani benim için zor olan şey yüklemek videoyu. Yoksa çekmek benim için hiç zor değil. Gerçekten benim için çekmek kolay. Benim için hiç zahmet olmuyor çekmek. De şurada bir var. Ay lan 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 lan. Korktum lan, arkamdan vurdu. Oha ya. Kendi kendime öldüm resmen. Ha. Ama o öldürdü beni işime. Şurada yazıyor. Ah, öldürmüş biri onu. Çok iyi yapmış. Yalnız biz ne yapacağız? Böyle eşit kaldık ya. Hani savunsan, saldırsan saldıramıyorum. Hiç kimse gelmiyor ki ya. Bu ne? Üf, nasıl yapacağız? Birinin gelmesi lazım yani. Oradan falan mı gitsek, ne yapsak? İki tarafta aynı yerde, hemen bir zıplayalım, şey yapalım. Hadi. Gidelim şunu. Ya kim öldürdü ya beni? Bu kim ki? Bu kim? Bu kim ya? Allah Allah. Ben kimi, beni kimin öldürdüğünü merak ediyorum. Space. Kırmızı bir oh, tamam. İleri gitsin ya. İleri gitmesin. İstemiyorum ileri gitmesini. Şuradan falan böyle savunabileceğimiz bir yer var ya. Ha, buradan gidiyorduk değil mi? Ona. Aa. Ya, sniper'cılar tek vuruşta öldürüyor ya. Ama isabet etmek de yani gerçekten zor. O ne ya? O ne ki?
Eşitiz şu an maalesef. Keşke biz daha önce sok. Ya evet de nasıl sa- biz saldıracağız ki? Saldırsak olmuyor da. Üste çıksam keskin nişancılar geliyor. Bayağı sorunlu. Sen de gelsene. Öf, nasıl bir keskin nişancısın. Oha. Oha, tek hamle. Oha ya, yuh. Yuh, şu çok iyi ya. Tek hamlede bitiriyor işi. Oraya çıkılmayacak. Ya nasıl yapar? Kolcu. Şu kolcu sorun ya. Keskin nişancılar da kullananlar için gerçekten iyi. Ama yani tam kafadan vuramazsan hiçbir işe yaramıyor yani. Ben de saldırı gideceğim de. Hayır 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 hayır. Hayır. Gelemez o. O buraya gelemez. Neyse kaçayım ben. Ay. Öf, hangi taraftan saldıracağımı bilemiyorum. Yalnız kırmızılardan bir çıksa da beni kırmızıya göndersen hiç fena olmaz da bilmiyorum artık. Kim kazanacak. Ya kırmızılar of yenecekler. Ya bize de bir saldırı yok, saldıran yok ya. Of, çok sinir. Bunlar saldırırken acaba ben de bunu fırsat bilip mi yapsam ne? Ama tek başıma ne kadar yapabilirim ki? <gasps> Hayır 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 hayır. Oh be. Hayır. Olamaz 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 olamaz. Hayır, çok az kaldı. <gasps> Anam anam ben de strateji yapayım diyordum. Arkamdan vurmuş ya. Kurnaz. Ben strateji yapıp arkadan hemen onu yok atacaktım fark ettirmeden de. Olmadı ya. Of. Hop. Evet, savunmadılar. Sen ne oradasın ha? Sen ne oradasın? Öldü mü bu? Ölmüş herhalde.
Üf. Hey, o ne? Niye orada? O nasıl geldi ya buraya? Ya yukarıya çıkacağız. Bir tane keskin nişancı vuracak. Çok sinir. Hayır. Hı hı. İlerleyemez. İki adım bile ilerleyemez. Nerede ki bunlar? Neyse. Hadi. Aa, bizim enekimiz varmış. Çok iyi ya. Süper süper. Hayır. Hayır hayır hayır. Gel şunu öldürelim. Hı, tamam. Oha. O süpersin. Medik. İşe yarıyor ya. Medik harbi işe yarıyor. Oha. Yii, ajan öldürdü ya. Üf. Hadi maviler ya. Lütfen lütfen. Bir kişi mi ya? Bir kişi mi? Lütfen. Hadi ya. Hadi ya. Lütfen. O kazandık. O eşitiz, tamam, eşitmişiz. Oo hayır, yendik yendik yendik. Oley, çok iyi çok iyi, süper süper. Evet, gerçekten çok iyi. Ha, madem buranda kazandık, daha fazla çekmeyi pek düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın.